Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadıköy Moda sahilindeyiz. Godfellas kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün İsbike yani İsbike kiraladık. Kısaltılmış İsbike. Gördüğünüz gibi bu güzel bisikletleri bugün deneyeceğiz ve süreceğiz. Şimdi o sürüş güzergahımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bisikletlerimizi elimizden geldiği kadar güzergah şeklinde göstermeye çalıştık. Bugün Kadıköy'de İsbike bisikletlerini şöyle göstereyim size. Sürmüş bulunmaktaydık ve son buldu. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Kendinize bakın.